Ya İlahi, Kur'an-ı Kerim tilaveti ve Mevlid-i Şerif inşadıyla ettiğimiz dualarımızı dergâh-ı izzetinde kabul eyle. Kur'an ve sünnet-i seniyeden neşet eden lisan-ı Türkiye'yi muhafaza eyle. Din-i mübin İslam'ın kılıcı olarak hayat bulan Türk milletini yeniden asli vazifesiyle mücehhez eyle. Kur'an ve sünnet-i seniyye ile sulh-i salah bulmuş Türk elini kafirlerin desiselerinden, fitnelerinden muhafaza eyle. Gazaba ve delalete uğrayanların şerrinden muhafaza eyle. İslam ümmetinin galibiyetinin şiarı, al kızıl bayrağı bu semalarda daim eyle. Ya Rabbi, bizi de şehit oğulları sırasına koy. Yerimizi o saflarda sabit kıl. Bizi onlarla haşret. Ya Rabbi, İstiklal Marşı Derneği'ni Türk milletinin emrinde daima uymayı muvaffak eyle. Türk milletinin ve ümmeti Muhammed'in istiklalini kazanmasındaki asli vazifesine kavuştur. O vazifede daim eyle. Ya Rabbi, İstiklal Marşı Derneğimizi kafirlerin, münafıkların, zalimlerin her türlü fitnelerinden, desiselerinden muhafaza eyle. Türk milletinin varlık davasında üzerine yüklendiği yükü hakkıyla ifaya güç yetirecek kuvvet ver. Bizlere meleklerinle, görünen ve görünmeyen ordularına yardım eyle. Ya Rabbi, önümüzdeki maniaları kaldır. Bizleri muhafaza eyle. Ayaklarımızı sırat-ı müstakim üzere sabit kıl. Topukları üzerinde geri dönenlerden eyleme. Azameti hüdara ve kabulü duara tekbir. Allahu Ekber, Allahu Ekber. La ilahe illallah, Allahu Ekber. Allahu Ekber ve lillahil hamd. Es-salatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Es-salatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Es-salatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirin. Ve selamun alel murselin. Velhamdülillahi Rabbil alemin. Va'fu anna vaghfir lana verhamna ente mevlana fensurna alel kavmil kafirin. El Fatiha. İstiklal Marşı'nın ilk defa okunduğu bu camide tekrar okumak için buyurun.
Korkma sönmez bu şafaklarda yüzen al sancak. Sönmeden yurdumun üstünde tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim milletimindir ancak. Çatma kurban olayım çehreni ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gün ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal. Ben ezelden beridir hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Kükremiş sel gibiyim, bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmışsa çelik zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi serhaddim var. Ulusun korkma nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurduma alçakları uğratma sakın. Siper et gövdeni dursun bu hayasızca akın. Doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir Belki yarın, belki yarından da yakın. Basılın yerleri toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun, incitme, yazıktır atanı. Verme dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Kim bu cennet vatanın uğruna olmaz ki feda? Şu heda fışkıracak toprağı sıksan şu heda. Canı cananı bütün varımı alsın da hüda. Etmesin tek vatanından beni dünyada cüda. Ruhumun senden ilahi şudur ancak emeli. Değmesin mabedimin göğsüne namahrem eli. Bu ezanlar ki şehadetleri dinin temeli. Ebedi yurdumun üstünde benim inlemeli. O zaman vecd ile bin secde eder varsa taşım. Her celihamdan ilahi boşanır kanlı yaşım. Fışkırır ruhi mücerret gibi yerden naaşım. O zaman yükselerek arşa değer belki başım. Dalgalan sen de şafaklar gibi ey şanlı hilal. Olsun artık dökülen kanlarımız hepsi helal. Ebediyen sana yok ırkıma yok izmihlal. Hakkıdır hür yaşamış bayrağımın hürriyet. Hakkıdır hakka tapan milletimin istiklal.
Lillahi Teala. Fatiha.